İyi günler sayın izleyiciler. Bu haftaki konumuz vatandaşlarımızın ilgisini çeken ve son haftalarda çokça konuşulan organ bağışı yani donör kanunu. Vatandaşlarımızdan bu konu hakkında sorular gelmektedir. Biz de dedik ki bu hafta bu konuyu ele alalım. Bildiğiniz üzere Eerste Kamer'da yani Senato'da kanun ele alındı ve kabul edildi. Vatandaşlarımızın düşüncesi ya da öyle kendilerine öyle haber geliyor. Yani kanun yürürlüğe girdi, yani hiçbir şey yapmazsanız organlarınızı bağışlıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Kanun da yürürlüğe girmedi. Çünkü senatodan geçtikten sonra kanunun kral tarafından imzalanması gerekir ve ayrıyeten de resmi gazetede yayınlanması gerekir. Bunlar yapıldıktan sonra vatandaşlara devlet tarafından mektup gelecektir ve 5 tane seçenek sunulacaktır vatandaşlara. İlk seçenek örneğin hiçbir şey yapmadığınızda vatandaştan cevap alınamadı olacaktır. İkinci olaraktan da kabul edebilirsiniz. Üçüncü olaraktan kabul etmezsiniz ya da dördüncü olarak dördüncü seçenekte dersiniz ki ailem ya da eşim karar verecek. Beşinci seçenek olaraktan da belirlediğiniz birine bırakırsınız kararı vefat ettikten sonra. Yani kanunda yürürlüğe girdi yok, devlet sizi bilgilendirecek bu konu hakkında. Beklentiler 2020 yılının yaz aylarında kanun yürürlüğe girecek. Ama tabii ki bu kesin değil. Krala bağlı, bir de resmi gazetede ne zaman yayınlanacağı bağlı. Bizden bu haftalık bu kadar. Başka bir yayında görüşmek üzere. İyi günler.